Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilginizi çekebilecek bir sinema tarihi videosuyla karşınızdayım. Michael Jackson'ın, yani dünyanın gelmiş geçmiş en ünlü pop yıldızlarından biri olan Michael Jackson'ın bir zamanlar Marvel'ı satın alıp üstüne üstlük Örümcek Adam başrolünü oynamak istediğini biliyor muydunuz? Sadece Örümcek Adam olmak için Marvel'ı satın almak istemişti yani. Öyle bir adam. Fazla uzatmıyorum. Gelin direkt hikayeye geçelim. Michael Jackson bin dokuz yüz seksenlerden itibaren sinema dünyasına büyük ilgi duymaya başlamıştı. Müzik kariyerindeki başarılarını genişletmek isteyen Jackson, bin dokuz yüz seksen altıda Francis Ford Coppola'nın yönetmenliğinde Captain E O adlı bir kısa film çekti. Disney için çekilen bu bilim kurgu macera filmi Jackson'ın sinema sektörüne olan ilgisini daha da arttırdı. Ancak onun asıl büyük hayali bir süper kahraman oynamaktı ve özellikle de Örümcek Adam karakteriyle özdeşleştiğini hissediyordu. bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimizde ise Michael Jackson çizgi romanlara olan ilgisini daha da ciddiye almaya başladı. O dönemde Marvel Comics ekonomik olarak ciddi bir krizin içindeydi ve şirket iflas etmenin eşiğindeydi. İşte tam da bu noktada Jackson Marvel'ı satın alarak kendi Örümcek Adam filmini yapmak için devreye girdi. Kulağa çok inanılmaz geliyor değil mi aslında bunu duyunca? Çünkü bir yandan Marvel diyoruz, bir yandan Michael Jackson. Marvel'ı da şu anki gibi düşünmeyin arkadaşlar. Eskiden bin dokuz yüz doksanlarda süper kahraman filmleri para etmediği için fazla böyle bir iflasın eşiğine gelmiş olmaları gayet normal. bin dokuz yüz doksanların ortalarında Michael Jackson Marvel Comics'i tamamen satın almak için ciddi girişimlerde bulundu. Bu iddia Marvel'ın efsane kurucularından biri olan Stan Lee tarafından da doğrulandı. Stan Lee'ye göre Jackson Marvel'ın film haklarını almak ve Spider-Man karakterini kendi başrolü olarak canlandırmak için büyük bir istekle hareket ediyordu. Peki ya neden? Çünkü Jackson sinema dünyasında da unutulmaz bir etki bırakmak istiyordu. Örümcek Adam karakterinin çizgi romandaki dışlanmış genç temasının kendisiyle benzer olduğunu da düşünüyordu. Ve o dönemde Hollywood'un büyük yapımlarında yer alabilmek için en iyi yolun bizzat kendi filmini yapmak olduğuna inanıyordu. Marvel o yıllarda maddi sıkıntılar yaşadığı için Jackson bunu bir fırsat olarak gördü ve şirketi alıp Örümcek Adam karakteri üzerinde tam kontrol sağlamak istedi. Ancak Marvel'ı satın almak da o kadar kolay değildi. Michael Jackson'ın çok büyük bir serveti olmasına rağmen Marvel'ın satın alınması için gereken yatırımı tek başına karşılayamadı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Marvel, Toy Biz adlı oyuncak şirketiyle birleşerek krizi atlattı ve böylece Jackson'ın Marvel'ı satın alma hayali suya düştü. Örümcek Adam için alternatif planlara gelecek olursak ise Marvel satın alamayan Michael Jackson yine de Spider-Man filminde başrol oynayabilmek için çaba harcamaya devam etti. Yani adam hiç yılmıyordu arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dokuzda Sony Pictures Örümcek Adam filmi için hazırlıklara başladığında Jackson'ın resmi olarak başrol için aday olmak istediği iddia edildi. Ancak Sony ve yönetmen Sam Raimi daha genç bir oyuncu arıyordu ve sonunda rol Tobey Maguire'a verildi. Bana göre ise iyi ki de Tobey'e verilmiş çünkü ondan daha iyi bir oyuncu karşılayamazdı o dönem için. Asıl konumuza dönecek olursak Jackson Marvel evreninde bir başka karakteri oynamak için de girişimlerde bulundu. X-Men serisindeki Profesör X'i canlandırmak istiyordu. Ancak yapımcılar bu rol için Patrick Stewart'ı tercih etti.
Peki ya Michael Jackson'ın Spider-Man hayali gerçekleşseydi neler olurdu? Eğer Michael Jackson Marvel satın alıp Spider-Man filminde başrol oynasaydı film müzikal ögeler içeren farklı bir yapıya sahip olabilirdi. Bu da günümüz filmlerinden bildiğiniz üzere müzikalle sinema bir araya girince bence çok güzel olmuyor ve birçok izleyen de bu durumu sevmiyor. Çünkü sinema ayrıdır, müzikal ayrıdır kafasındalar. Ben de öyle düşünüyorum. Neyse, devam edelim biz. Michael Jackson süper kahraman rollerinde fiziksel olarak uygun bir seçenek olmayabilirdi. Ancak dans yeteneği sayesinde akrobatik hareketleri gerçeğe dönüştürebilirdi. Marvel evreni ve sinematik süper kahraman filmleri belki de tamamen farklı bir yönde gelişebilirdi. Her ne kadar Michael Jackson bu hayalini gerçekleştiremese de süper kahraman filmlerine olan ilgisini hiç kaybetmedi. Ölümünden önce bile Marvel ve D C filmlerini büyük bir tutkuyla takip ettiği bilinmekte. Sonuç olarak Michael Jackson sadece Spider-Man rolünde oynamak istemekle kalmadı. Aynı zamanda Marvel'ı tamamen satın almak için girişimlerde bulunan tek ünlü isim oldu. Eğer başarılı olsaydı bugün süper kahraman filmleri dünyası bambaşka bir hale gelebilirdi. Kim bilir, belki daha da ünlü olurdu. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.